Değerli izleyiciler, mobilyadan küçük ev aletlerine aradığımız her şey Bozdoğan Ev Yaşam Gereçlerinde. Şimdi daha detaylı bilgi vermesi adına Ali Rıza Ünal ile birlikteyiz. Ama öncesinde Ali Rıza Bey, nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Bizler de iyiyiz, teşekkür ediyorum. Ali Rıza Bey, bu güzel firmadan bahsedin. Neler mevcuttur burada?
Bizim firmamız 35 yıllık bir firma. Kurucumuz Yahya Bozdoğan. 50 metrekare bir küçük dükkanla başlayıp şu an 13 tane şubesi olan bir yerdeyiz. Bir ekip ruhu oluşturduk ve o ekip ruhuyla Yahya Bozdoğan'la beraber büyümeye devam ediyoruz.
50 metrekarelik bir alandan 13 tane şubeye kadar gelen bir başarı hikayesinden bahsediyoruz.
Şubeye geldik, evet. Aynen.
Sizin bu mesleğe giriş hikayeniz nasıl gelişti?
Ben askerden geldikten sonra Yahya Bozdoğan'la tanıştım. İyi ki de tanışmışım. 12 yıldan beri buradayım.